Merhaba arkadaşlar. Biz Bartın Paramotor ekibi olarak, daha doğrusu Batı Karadeniz Yamaç Paraşütleri ekibi olarak bugün paramotorla e, belki dünyada bir ilk olan, değil mi? Daha önce var mıdır ki?
Evet. Görmedik.
Biz hiç görmedik vallahi. E, dünyada bir ilk olacak sanırım.
Balık tutmayı deneyeceğiz.
E, paramotorla balık tutmayı deneyeceğiz arkadaşımla. E, oltamız hazır. Paramotorumuz uçuşa hazır. Ee, biraz sonra havalanıp şansımızı Karadeniz'e deneyeceğiz. Bakalım palamut çekebilecek miyiz, çekemeyecek miyiz?
Göreceğiz.
Göreceğiz. Görüşmek üzere.
Rastgele diyelim o zaman.
Rastgele.
<laughs>
Evet, bira bismillah. Balığa çıkıyoruz arkadaşlar.
Balık
Balığı deniz verdi, deniz aldı. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk balık tutma maceramız başarısızlıkla sona erdi.
Aa,
Fatih'e köpek balığı yakaladı herhalde, değil mi Fatih?
Lan bir şey yakaladı mı gitti bu.
Getir, getir bakayım bir gösterelim.
takıldı mı?
Wow, köpek balığı yakaladı. Oltayı moltayı parçaladı arkadaş. <laughs> Ay ay çok komikti ya.
Gittiniz ve geldiniz, çok hızlısınız.
Çok hızlı balıkçılarımız.
Lan ne yakaladı onu ya? Ne tuttu ki?
Bir şey tuttu.